Herkese merhaba. Bu ay Tokat Kitap Grubu Okuyorum 60 Kadınla biz Gayanna kitabını okuduk, yorumladık. Yazarımız Nimet Erenler Gülkökü az sonra konuğumuz olacak. Ama öncesinde biraz kitaptan konuşalım sizlerle. Kitabın ön kapağında eğer gücünü nefretinden değil de sevginden alırsan her şey seninle büyür diyor. Arka kapağından da birkaç cümle okumak istiyorum. Her yerine çizdim, kıvırdım kitabın. Kadın anlatan çok güzel kitaplardan bir tanesi. Nimet Hanım harika bir şekilde kadın erkek ilişkisine değinmiş. Az sonra kitabın içinden de birkaç satır okurum sizlere. Her kadının içinde bir erkek, her erkeğin içinde bir kadın gizlidir. Bir kadının içindeki adam onun akıl, cesaret ve savaşçı yönüdür. Bir adamın içindeki kadın onun sezgisel, duygusal, sevecen ve merhametli yeridir. Bir kadın ve bir adam bedensel, ruhsal ve sosyal yönden buluştuklarında tam iyilik haline ulaşmış olurlar. 101. sayfadan bir paragraf okumak istiyorum şimdi size. Kadın öncelikle bir ilk eğitmen konumundadır. Her kadın bu gerçekliği ruhuna kazımalıdır. İşte bu yüzden de kadın kendisini hemen her konuda iyi yetiştirmelidir. O iyi bir şifacı, iyi bir davranış bilimci, iyi bir psikolog, iyi bir tarihçi, iyi bir toplum bilimci, iyi bir gözlemci, iyi bir yorumlayıcı, iyi bir eğitmen olmak sorumluluğundadır. Ruhunda bir huzur yaratmalı ve bu huzuru çevresine yansıtmayı amaç edinmelidir. İster kız çocuk olsun ya da erkek, doğan her iki cinste onun rahminde, onun duygu ve düşüncelerinde büyüyüp gelişmektedir. Dolayısıyla kadın kişilikli ve benlikli bir çocuk, iyi bir toplum ve iyi bir nesil yetiştirebilmek için kendisini çok iyi yetiştirmek zorundadır. Ne güzel anlatmış değil mi? Sayfa 132. Siz kendinizi ne kadar anlamışsanız seçeceğiniz partnerinizi veya eşinizi de o kadarıyla var eder ve onunla karşılaşırsınız demiş yazarımız. Aslında kendi algılarımızla anlıyoruz karşımızdakini. Kendimizi ne kadar geliştirmişsek algılarımız o kadar açık oluyor. Bunu bize bir kez daha hatırlattı yazarımız. Şimdi bizi güzel bir sohbet bekliyor. Haydi buyurun, toplantımız başlasın. Ve ben bu kitabı herkese tavsiye ediyorum. Her kadın bu kitabı okumalı. Kadın ve Erkeklerin Ruhu Gayanna.
Ve sizi kutluyorum. Bir kitap kulübü olarak Tokat'a ruh katmışsınız, can getirmişsiniz, heyecan katmışsınız. Bilginin yolcusu olmuşsunuz, öncüsü olmuşsunuz. Bu çok gurur verici bir şey. Ne mutlu. Bu kadınlar var işte. Bu kadınlar bu topraklarda yaşıyorlar. Varlar. Aramızdalar. Uyanıyorlar. Birlik oluyorlar. Bir araya geliyorlar. Yani nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Size teşekkür ediyorum.
Duygularım samimi, içten, yürekten ve sizi iyi ki tanıdım.
Ayrılmadan önce biz Tokat'ta okuyan 60 kadına neler söylemek istersiniz?
Bir kere her birini canı yürekten kutluyorum. Okumaya, bilgiye, düşünmeye vakit ayırdıkları için büyük bir saygı duyduğumu ifade etmek istiyorum. Çok gerçekten heyecanlandırdı beni bugün, bu akşam. Gururlandım, onurlandım. Kadınlara olan inancım bir kez daha şeddelendi. O yüzden iyi ki varsınız ve iyi ki bu sohbeti gerçekleştirdik sizlerle. Çok çok teşekkür ediyorum davetiniz için.